Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Yine bir eğitim videosuyla birlikteyiz. Bu videonun konusu indikatörler işimize yarıyor mu? İndikatörler kullanışlı mı değil mi? İndikatörler kazandırır mı kazandırmaz mı? Aramızda birçok indikatör kullanıyorum, seviyorum, kazanıyorum diyen kişi sayısı çok fazla. Ama bir öte yandan indikatörler çöptür, kesinlikle kullanmamak gerekir diyen insan sayısı da çok fazla. Ben bunu tamamen metotla ilişkili olduğunu düşünüyorum. Yani herhangi bir metot kullanıcısına göre farklılık gösterir arkadaşlar. Bizim o metodu nasıl kullandığımız, onu ne kadar iyi kullandığımız önemlidir. Benim indikatörlerle ilgili geçmiş videolardan fikrimi biliyorsunuz. Yani ne fikirde olduğumu biliyorsunuz. Fakat bu videoda indikatörleri biraz daha derinlemesine inceleyeceğiz. Biz price action yapanlar, price action'da kendini geliştirenler indikatör kullanmaya ihtiyaç duymuyor. O yüzden indikatör sevmiyoruz genellikle. Fakat dünya üzerinde indikatör kullanarak kar eden bir sürü insan var. Ama nasıl yapıyorlar? Şimdi bunu anlayabilmemiz için öncelikli olarak indikatörleri birazcık anlamamız gerekiyor. Şimdi basit bir şey çizeyim buraya. Hep birlikte üzerinde düşünelim. Şimdi şöyle bir yapı olduğunu düşünelim. Ve buradan fiyat hareketi bir anda yukarı doğru böyle yükseliyor. Yani buradan 2-3 tane buraya böyle sağlam hacimli mum geliyor. Şimdi bunun üzerine bir hareketli ortalama koyduğumuzu düşünelim. O hareketli ortalama genellikle şöyle gelecek. Şuralarda gezecek, gezecek, gezecek derken bu yükseliş geldiğinde ise şöyle bir hareket yapacak. Şimdi bu hareketli ortalamaların biliyorsunuz 50 hareketli ortalama, 100 hareketli ortalama, 100 günlük, 50 günlük diyorlar onlara ama aslında günlük mumlarda açtığımızda ona 100 günlük, 50 günlük denir. Saatlikte açarsak 100 saatlik, 50 saatlik. Yani son kaldığı yerden geriye doğru 50 tane mesela saydığımızda 50 hareketli ortalama diyebiliriz bunun için. Yani 50 tane mumun ortalama değerini bize gösteriyor. Ha bu değer üstel hareketli ortalama olabilir, eksponansiyel hareketli ortalama olabilir, basit hareketli ortalama olabilir. Önemli değil. Sonuçta bir hareketli ortalama. Peki fiyat hareketi bu şekilde böyle yükselirken bu hareketli ortalama neden böyle geriden geliyor? Şimdi bu bir ortalama değer değil mi? Burada bir sürü mum yok mu? Yani burada saysak mesela diyelim ki 30 tane, 40 tane, 50 tane mum var. Ama buraya baktığımızda 3 tane mum var. Yani 3 tane mum fiyat hareketini ani bir şekilde yukarı doğru götürürken buradaki ortalama çok çok aşağıda kaldığı için, burada çok tane mum olduğu için bu fiyat hareketinin ortalaması bir anda yükselmiyor.
İşte bütün indikatörlerde bir formülü olan, bir ortalama değer içeren, bir al-sat sinyali veren tüm indikatörlerdeki genel problem budur arkadaşlar. Geç kalması. Yani bunu daha basit anlatmam gerekirse şöyle anlatayım. Biraz banal bir örnek olacak ama diyelim ki 9 tane sepet var. 9 tane sepetin içinde 5'er tane yumurta var. Toplamda kaç tane yumurta var? 45 tane. Peki bir sepetin içindeki ortalama yumurta sayısı ne? İşte 45 bölü 9'dan 5 tane yine. Peki ben bu 9 tane sepetin yanına 10. sepeti koyuyorum ve içinde 20 tane yumurta var. Şimdi yumurta sayısı ne oldu? 45'ten 65'e yükseldi. Doğru değil mi? Sepet sayısı 1 arttı. Peki şu anda sepetin içindeki ortalama yumurta sayısı ne? 65 bölü 10'dan 6,5. Bakın bir anda yumurta sayısı 45'ten 60'a yükseldi. Bir anda arttı ama yumurtaların ortalama değeri çok yavaş yükseldi. İşte tamamen bir benzer durumu da burada var. Evet, şimdi bunu başka bir indikatör üzerinden biraz daha derinlemesine inceleyelim ve indikatör kullanarak kar eden insanlar nasıl ediyorlar daha iyi anlayacağız. Şimdi bunları silelim. Şöyle çok popüler bir indikatör olan RSI indikatörü üstünden hep birlikte inceleyelim mesela. Şöyle RSI'nin iki tane çizgisi yok mu bu şekilde? Ve bunun al-sat sinyali çok basit değil mi? Nasıl kullanılıyor? Şu şekilde fiyat hareketi geldiğinde bu alttaki şu 30 çizgisini kırdığında işte burası aşırı satış bölgesidir. Buradan yukarı doğru çıkıp bu çizgiyi kırdığında al diyorlar. Benzer şekilde böyle yukarı geldiğinde de burası da artık aşırı alım bölgesi. Buradan döndüğünde buraya geldiğinde sat diyorlar, öyle değil mi? Kullanım şekli böyle. Peki şimdi 3 farklı durum çizeyim ben buraya. Bu al-sat sinyallerini 3 farklı durumda inceleyelim. Şimdi birinci durum şöyle olsun. Gelsin buradan fiyat hareketi bu şekilde. Şöyle geldi, şöyle geldi, şöyle geldi, şöyle geldi. Sonrasında böyle bir hareket yaptı. Yukarı doğru bir hareket yaptı. Peki RSI'da benzer şekilde şöyle gelsin, gelsin, gelsin buradan böyle. Şöyle yapsın. Şu şekilde böyle yukarı doğru gitsin. Peki tam şuraya kırdığı yere baktığımda indikatör çalıştı mı? Evet. Burada indikatör çalıştı. Bir problem yok. Peki şimdi bir tane daha farklı bir yapı çizelim. Fiyat hareketi geldi, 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 geldi. Dolaştı, dolaştı, dolaştı buralarda şu şekilde. Sonrasında şöyle bir hareket yaptı. Şöyle yukarı doğru gitti. Peki RSI'ye bakıyorum şimdi. RSI geldi, geldi, geldi aşağıya doğru. Geldi, biraz daha aşağıya doğru gitti, gitti, gitti derken şöyle bir hareket yaptı. Peki burada ne oldu? Bakın tam kırdığı yeri görüyor muyuz? İndikatör şu anda geç kaldı arkadaşlar. Burada indikatör artık gecikti. Bana zamanında bir sinyal vermedi.
Şimdi bir tane daha yapı çizelim birlikte. Fiyat hareketi şöyle geliyor. Fiyat hareketi geliyor, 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 geliyor derken şuraya doğru gidiyor. Şöyle şöyle bir hareket yapıyor ve sonrasında tekrardan buradan şöyle bir hareket yapıyor diyelim ki. İndikatör de yine bu aynı şekilde geliyor, geliyor, geliyor. Buradan aşağıya doğru gidiyor böyle. Şöyle bir hareket yapıyor derken ondan sonra buradan da tekrardan aşağıya salıyor. Peki ne oldu şimdi? Ne oldu bu bölgede? İndikatör çalışmadı. Bakın burada çalışmadı. Burada geç kaldı. Burada çalıştı. Şimdi herhangi bir indikatörü istediğiniz time frame'de bir grafik açın, istediğiniz piyasada bir grafik açın, indikatörü koyun. Koyduğunuzda gözünüz bu kısmı görecek. Gözümüz, beynimiz tamamen buraya odaklanacak. Çalıştığı ve geç kaldığı yerleri göreceğiz orada. Ve diyeceğiz ki bu indikatör harika bir şeye benziyor. Ben bunu kullanayım. Kullanmaya başlayın. Kullanmaya başladığınızda ise karşılaştığınız yer burası olacak. Burası. Çoğu yerde aslında geç kaldığını ve çalışmadığını göreceksiniz. İşte indikatörlerde yaşadığımız problem budur. Peki indikatör kullanarak kar eden insanlar nasıl kar ediyorlar? Şimdi şunları silelim. Bir, öncelikli olarak indikatörü kullanan kişinin o kullandığı indikatörü çok iyi tanıyor olması lazım arkadaşlar. Kullanan kişi bu indikatörü çok iyi tanıyor. Grafiğin nerelerde çalışmadığını, grafiğin nerelerinde indikatörün çalışmadığını tespit etmiş. Grafiğin nerelerinde geç kaldığını tespit etmiş. Nerelerinde iyi sonuç verdiğini tespit etmiş. Sadece iyi sonuç verdiği yerlerde işleme giriyor. Ya da nerelerde iyi sonuç verdiğini tespit etmiş, nerelerde geç kaldığını tespit etmiş, gerektiğinde erken davranabiliyor. Erken davrandığı için işlemleri kaçırmıyor. Çalışmadığı yerlerde de mümkün olduğunca artık işleme girmiyor. Yani anlatmak istediğim konu, metot ne olursa olsun, yöntem ne olursa olsun, kullandığımız indikatörü, metodu, yöntemi çok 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 iyi tanıyor olmamız lazım. Onun üzerinde bol bol pratik yaparak kendimizi geliştirmemiz lazım. Evet, Price Action'da bir metot, bir yöntem geliştirilebilir mi? Evet. Price Action artı indikatör kullanarak yöntem geliştirilebilir mi? Evet. Sadece indikatör kullanarak yöntem, metot geliştirilebilir mi? Evet. Fakat bütün açıklarını bu şekilde belirlemek koşuluyla. Ancak bu şekilde indikatörlerle trading sistemi kurulabilir. Şimdi bu konuyla bağlantılı olarak katıl butonuna özel bir trend trading sistemi, yani bir trend trading stratejisi paylaştım arkadaşlar. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok işinize yarayacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol başarılı trade'ler diliyorum. Görüşmek üzere.